Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz Türk Edebiyatı'nda Batı etkisinde gelişen Tanzimat dönemi edebiyatımız. 3 Kasım 1839 ile başlayan Tanzimat Fermanı'nın ilan edilmesiyle başlayan Batı etkisinde gelişmiş Türk Edebiyatı'nın ilk kısmı Tanzimat Edebiyatı'dır. Tanzimat kelime anlamı olarak yenilikler demektir. 3 Kasım 1839'da fermanın ilan edilmesiyle birlikte 1860 yani ilk özel gazetenin ilanına kadar geçen dönem bir aydınlanma, bir hazırlık dönemi olarak kabul edilmektedir. Tanzimat Fermanı 1839'da Sultan Abdülmecit zamanında Sadrazam Mustafa Reşit Paşa tarafından Gülhane Parkı'nda, İstanbul'da Gülhane Parkı'nda ilan edilmiş. Gayrimüslimlere, işte halka bir takım özgürlükler, bir takım haklar tanınmıştır. Bu işte imparatorluğun merkezi otoritenin biraz zayıflaması anlamına gelmektedir. Ve bundan dolayı edebiyatımız dönemsel olarak yönünü batıya çevirmiştir. İşte İslam etkisinden batı etkisine yön değiştiren edebiyatta bir takım hazırlıklar olmuştur. Bunlardan Akif Paşa'nın yazmış olduğu Adem kasidesi, bu yokluk anlamına geliyor. Şapkasız olunca yokluk, şapkalı olunca insan anlamına gelmekte. Sadullah Paşa'nın 19. Asır Manzumesi önemli iki eser olarak bu dönemde karşımıza çıkmaktadır. Yine bu dönemlerde Avrupa'ya gönderilen öğrenciler Batı'dan etkilenmişler, Batı'yı benimsemeye başlamışlar. İşte ilimdir, fendir, tekniktir, bunların yanı sıra edebiyat alanında da bayağı bir etkilenmeler olmuştur. İşte hazırlık döneminde mesela baktığımızda şiir çevirileri ilk kez işte Şinasi tarafından çevrilmiş. Fransız şairlerin şiirlerini derleyip çevirmiştir. Tercüme-i Manzume. Yine bu hazırlık dönemine denk gelen ilk roman çevirisi Yusuf Kamil Paşa'nın Fransız yazar Fenelon'dan çevirdiği Telemak bu dönemin eserleridir. Tanzimat döneminde en önemli ürün olarak Batı'dan edebiyatımıza ilim hayatına, toplum hayatına girmiş gazetecilik de aklımıza gelmelidir. Hazırlık döneminde başlayan gazetecilik çalışmaları Tanzimat döneminde haberciliğin yanında edebi türlerin yayımlanması ve yaygınlaşmasında önemli bir görev üstlenmiştir. İlk resmi gazete olarak Takvim-i Vakayı 1831 yılında 2. Mahmut döneminde çıkarılmış. Ceride-i Havadis 1840 yılında, bu da yarı resmi gazete olarak çıkarılıyor. Devlet tarafından desteklenmiş bir kısmı. Yine üçüncü olarak ilk özel gazete dedik. Bu da Tanzimat Edebiyatı'nın başlangıç noktasıdır. 1860 yılında Şinasi ve Agah Efendi tarafından çıkarılan Tercüman-ı Ahval gazetesidir. Ve bu gazetenin faydalarını Şinasi kaleme alıyor ve edebiyatımızdaki ilk makale olan Tercüman-ı Ahval mukaddimesini yazıyor. Tabi gazeteyle birlikte yayın hayatına deneme, eleştiri, o dönemde hani roman basma yok. Romanların işte sayfa sayfa onar onar, 15'er 15'er tiyatrolar gazetede kendilerine yer buluyorlar. Tasvir-i Efkar 1862 yılında Şinasi ile Namık Kemal tarafından çıkarılıyor. Tasvir-i Efkar'da Şinasi bir yıl kadar yayın işlerini yürütüyor. Ondan sonra gazeteyi Namık Kemal'e devrediyor. Ve Diyojen adlı bir gazete var. Bunu da ilk özel mizah gazetesi olarak edebiyatımızda yer alıyor. Bunu da 1870 yılında Theodor Kasap tarafından çıkarıldığını söyleyelim. Uyarı kısmımızda ne diyoruz? Uyarı kısmımızda Tanzimat döneminde yukarıdaki gazetelerin dışında Muhbir, Hürriyet, İttihat, Devir, Bedir, Tercüman-ı Hakikat, Mizan, Vakit, Sabah, Hadika, İkdam gibi gazetelerde çıkarılmıştır. Şimdi arkadaşlar Tanzimat Edebiyatı'nı iki kısımda inceliyoruz. Birinci kısım, ikinci kısım diye, birinci dönem, ikinci dönem diye. Bunların ayırt edici bir takım özellikleri var. Onları da ekranı yakınlaştırayım, birlikte bakalım. Birinci döneminde sanat toplum içindir anlayışı benimsenmiş. İkinci döneminde sanat sanat içindir anlayışı benimsenmiş. Yine dilde sadeleşme anlayışını benimsemişler ancak başarılı olamamışlardır.
İkinci dönemde ise dilde sadeleşme çabaları bırakılmış, dil daha da ağırlaşmıştır. Birinci dönemde toplumsal konular, hak, hukuk, adalet, hürriyet, milliyet, devlet gibi konular işlenmiş. İkinci dönemde ise Sultan II. Abdülhamit'in yönetimde olduğu dönemler biraz daha bireysel konulara yönelmişlerdir. Birinci dönemde divan şiiri nazım şekilleri ağırlıklı olarak kullanılmış, içerikte konu olarak değişiklikler yapılmış. İkinci dönemde divan şiiri nazım şekilleri kullanılmakla birlikte bunları yavaş yavaş terk ediyorlar. Batılı nazım şekillerine kayıyorlar ya da müstezat nazım şeklini daha da detaylandırıyorlar. Şiire hak, adalet, özgürlük, eşitlik, vatan, millet gibi kavramlar girmiş birinci dönemde. İkinci dönemde şiirin konusu genişletilmiş, bireysel konular işlenmiş, güzel olan her şeyin şiirin konusu olabileceği belirtilmiştir. Birinci dönemde eserler ilk olmaları yönünden teknik açıdan oldukça zayıftır. Ahmet Mithat, Namık Kemal gibi romancıların mesela romanlarında romanın seyri, akışı kesilerek okuyucuya bilgiler verilmeye çalışılmıştır. İkinci dönemde ise roman ve hikaye birinci döneme göre teknik açıdan daha başarılıdır. Tiyatro sahne tekniğine daha uygun olarak yazılmış ve sahnelenen ilk tiyatro Vatan Yahut Silistre bu dönemde, birinci dönemde yayınlanmıştır. Tiyatro ikinci dönemde biraz daha okunmak için yazılmış, oynanmak için yazılmamış. Dönemin şartları onu gerektirmiştir. Mesela birinci dönemde hece ölçüsünü savunmuşlar ancak aruzla yazmayı sürdürmüşler. Hece ile yazılan birkaç şiir dışında şiir yoktur. İkinci dönemde aruz ölçüsünü kullanmışlardır ancak orada da hece ile yazılan şiirler de vardır. Roman, hikaye, makale, eleştiri, tiyatro gibi edebiyat türlerinin Batı tekniğine uygun olarak ilk örnekleri bu dönemde verilmeye başlanmış. Edebiyat türlerinin daha başarılı örnekleri verilmiştir. Burada ilkler var. Burada biraz daha o ilklerin teknik açıdan zayıflığı üzerinden atılmış ve daha iyi örnekler çıkarmaya başlanmıştır. Gazete ve gazetecilik önemli bir işlev, önemli bir görev üstlenmiştir. Birinci dönemde gazetecilik önemliyken ikinci dönemde gazetecilik önemini kaybetmiştir. Yine Toplumu bilinçlendirmek için edebiyat aracı olarak toplumu bilinçlendirmek için edebiyatı bir araç olarak görmüşlerdir. İkinci dönemde ise sanat değeri yüksek eserler verilmeye başlanmış. Birinci dönemin sanatçıları sanatçı kişiliğinin yanında yazar, siyasetçi, devlet adamı gibi görevler de vardır. Birinci döneme göre ikinci dönemde ise toplumun sorunlarından ve siyasetten uzak durmuşlardır. Her iki dönemde yine Fransız yazar ve şairler takip edilmiş. Birinci dönemde mesela ilk kez noktalama işaretleri kullanmış. İkinci dönem Servet-i Fünun edebiyatına örnek oluşturmuştur. Birinci dönemde klasizm, romantizmin akımlarının etkisi görülmekte. İkinci dönemde ise şiirlerde romantizm, roman ve hikayelerde realizm ve naturalizm akımları etkili olmuştur. Bu dönemin sanatçılarına şöyle bir bakalım. Birinci dönemin sanatçıları Şanazi diye kodladık. Şemsettin Sami, Ahmet Mithat, Namık Kemal, Ahmet Vefik Paşa, Ziya Paşa ve İbrahim Şinasi. İkinci dönemde ise Sarman şeklinde kodladık. Sami Paşazade Sezai, Abdülhak Hamit Tarhan, Recaizade Mahmud Ekrem, Muallim Naci, Direktör Ali Bey, Nabizade Nazım olmak üzere kodladık. Evet, şimdi konu olarak Tanzimat şiirine geçelim. Tanzimat şiirine bir bakayım, sayfasını bulabilirsem. Evet, Tanzimat şiirinde az önce bahsettiğimiz gibi hak, hukuk, adalet gibi kavramlar içeri giriyor, içeriği değiştiriyor ama şekil olarak eski şekliyle devam ediyor. Aydınlanma döneminin etkisiyle yine batıdan gelen fikirler edebiyatımızda yer tutuyor. Tanzimat şiirle birlikte şiirimizde gerçekleşen değişmenin temel sebebi ise işte sosyal hayattaki değişiklikler ve batıdan gelen fikirlerdir. Tanzimat dönemi şiirinin başlangıcında klasizm ve romantizm akımları etkili oluyor. Şiir kısmında birinci dönemde Namık Kemal'in şiir kitabı olmamakla birlikte 7-8 tane çok önemli şiiri vardır. İbrahim Şinasi'nin Tercüme-i Manzume şiir çevirileri var. Müntehebat-ı Eşar şiir kitabı var. Yine bu dönemde Ziya Paşa'nın Eş'ar-ı Ziya, Külliyat-ı Ziya ya da işte şiir kitabı vardır. Burada da terkibi bentleri, tercihi bendi çok önemlidir. Bunlara tek tek bakacağız. Tanzimat şiirinde şekil eski, öz yenidir. Önemli bir kısım. Tanzimat şiirinde şekil eski, içerik yenidir. Yani divan şiiri nazım şekilleri, kaside, murabba, terkibi bent, tercihi bent kullanılmış ama şiirin içeriğinde değişiklikler olmuştur. Özellikle başlık kullanılmış. Mesela başlıklara bir bakalım. Hürriyet kasidesi. Şimdi kaside eski bir nazım şeklinin adı. Hürriyet yeni bir kavram ve bu ikisinin birleşmesi Tanzimat'ın o ikilemini gözler önüne sermektedir. Hürriyet kasidesidir. Yine ikinci dönem Tanzimat şairleri ise <clears throat> divan şiiri nazım şekillerinin yanı sıra batıdan aldıkları nazım şekillerini kullanmışlar. Tanzimat şiirinde genellikle aruz ölçüsü kullanılmış. Ziya Paşa, Ahmet Vefik Paşa, Namık Kemal gibi bazı şairler birkaç tane hece ölçüsüyle şiir denemişlerdir. Tanzimat şiirinde divan şiirinde olduğu gibi beyt nazım birimi kullanılmış ama divan şiirindeki parça güzelliği yerine burada konu birliği, bütün güzelliği önemsenmiştir. Tanzimat döneminde yeni bir dil ve söyleyiş aranmış. Bu dil ve söyleyişin yöneldiği kaynak ise nesirde olduğu gibi konuşma dili ve üslubudur. Divan şiirinin süslü ve ağır dili eleştirilmiş, Tanzimat şiirinde dilde sadeleşme amaçlanmıştır ancak başarılı olunamamıştır. Tanzimat dönemi şiirinde ahenk unsurlarına önem verilmiş, daha çok tam ve zengin kafiye kullanmıştır. Tanzimat'ın ikinci döneminde ise kafiye tartışmaları yaşanmış. Birinci dönemde mesela kafiye göz içindir anlayışı.